Başlıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Kemal Paşalı muhallebi tatlımız için kullanmış olduğumuz malzememiz. 3 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 4 yemek kaşığı kadar unumuz, ondan sonra 1 litre kadar sütümüz, ondan sonra 1 paket vanilyamız, 1 su bardağı kadar toz şekerimiz. 3 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 4 yemek kaşığı kadar unumuz, 1 litre kadar sütümüz, 1 paket vanilyamız, 1 su bardağı kadar toz şekerimiz. Bu muhallebimiz için bizlere gerekli olan malzemelerimiz. Kemalpaşa tatlımız içinse bir paket hazır Kemalpaşa tatlımızı kullandık. 2 su bardağı kadar toz şekerimiz, 5 su bardağı kadar suyumuz kullanıldı. Bir paket Kemalpaşa tatlımız, 2 su bardağı kadar toz şekerimiz, 5 su bardağı kadar suyumuzu kullandık. 2 tane tenceremizi ocağa koyduk. Birinci tenceremize hemen şekerimizi döküyoruz. Hafif biraz karamelize ediyoruz. Ondan sonra suyumuzu döküyoruz. Suyumuzu döktükten sonra içine Kemalpaşa tatlarımızı döküyoruz. İlk 3 dakika bir karıştıralım. Onu karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyoruz. İyice bir dinlendiriyoruz. Tamamıyla şerbetini çektikten sonra tekrardan kenara alıyoruz ve dinlendirmeye bırakıyoruz. İkinci tenceremize tereyağımızı döktük, unumuzu kavurduk. Unumuzu iyice bir kavurduktan sonra sütümüzü ve şekerimizi, vanilyamızı ilave ediyoruz ve muhallebi tatlımızı hazırlıyoruz. Muhallebimiz hazırlandıktan sonra tepsimize ve tabağımıza döküyoruz. Üzerine Kemalpaşa tatlarımızla beraber süslüyoruz ve süsledikten sonra Hindistan cevizi, Antep toz fıstığı hangisi varsa elimizde onunla beraber süslüyoruz. Ondan sonra afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli güzel bir tatlı.